Eski Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in, merhum eşi Ziynet Sertel'in ismi İzmir'de bir parkta yaşatılacak.
Bugün dünyada en mutlu insanlardan biriyim. Karımın adını yaşat.
Atilla Sertel parkın açılış konuşmasında gözyaşlarını tutamazken yapmış olduğu konuşma ile herkesi duygulandırdı.
Bugün dünyada en mutlu insanlardan biriyim. Karımın adını yaşatacaklar. Dünyaya yeniden gelsem, yeniden onunla yaşamak isterdim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol başkanım.
Atilla Sertel ve Ziynet Sertel'in bu büyük aşkı, bu büyük sevgisi, bu büyük dayanışması bu parkta vakit geçirecek olan çocuklarımızın, gençlerimizin, kadınlarımıza bir ilham olsun diye düşünüyorum. Bu parkın kazandırılmasında emeği geçen başta Bornova Belediye Başkanımız Mustafa İğdi olmak üzere emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Ben Ziynet'in vefat ettiğine hala inanamıyorum. Hayatımda böyle sayılı insanlar vardır. Bir türlü vefat ettiklerini kabul edemem.
Sevgili gazeteci yazar Ziynet Sertel'in aydınlık içinde uyuması ve isminin burada sonsuza kadar devam etmesi için çalışan tüm belediye çalışanlarımıza, katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Aydınlık içinde uyusun efendim.
Koskoca bir hayat var önümde. Sevda kuşum kanadında. Ürkütür.